Bir arkeoloğun mesleği çoğu zaman sıkıcı ve yorucu olabilir. Bütün gün kazı yapıp taşların tozlarını temizledikten sonra hiçbir şey bulmamak üzücüdür. Ancak bazen o kadar harika keşifler olur ki arkeologlar bile ne diyeceğini bilemez. on şaşırtıcı arkeolojik keşif videomuza hoş geldiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız sadece iki saniyenizi ayırıp beğeni tuşuna basmanız yeterli olacak. on dokuzuncu yüzyılda bilimsel arkeolojik keşifler sırasında tepeyi kazan arkeologlar bulacakları şey için hazır değildi. Öncelikle bekledikleri gibi burada bir mezar vardı ancak keşfin asıl ilginç yanı cesetler incelendikten sonra ortaya çıktı. Gözlerine ilk çarpan şey iskeletlerin birçoğunun boyunun oldukça uzun, yaklaşık iki metre olmasıydı. İskeletlerden bazılarının kafatasında boynuz izleri olması oldukça çarpıcıydı. Sadece birinin de değil, birçok iskeletin kafasında bu boynuz izleri bulunuyordu. Bilimsel araştırmalar bu kafataslarının sırrını daha çözebilmiş değil. Avusturya'nın Fuschl am See şehrinde Sümerlere ait kil çömlekleri arayan arkeologlar bir Nokia cep telefonuna benzer bir nesne buldular. Bu eski telefon ilk bakışta iki bin sekiz yüz yaşında görünüyordu ve keşfin yapıldığı yerden alınan toprak örnekleri incelendikten sonra telefonun Mezopotamya'dan geldiği sonucuna varıldı. Costa Rica'nın taş küreleri Diquis Deltası'nda bin dokuz yüz otuzlarda keşfedilmiştir. Bu keşifler karşısında bilim adamlarının şaşkına dönmesinin sebebi bu bölgede yaşayan kabilelerin böyle bir şey yapma becerisinin olmamasıydı. Taş küreler bulunduktan sonra nasıl yapıldıklarına dair birçok teori oluşturuldu. Suyun aşındırmasıyla kendilerinden oluşma teorisi reddedildi. Taşlar bin yıl dönüşünde oluşmuş ve ne için kullanıldıkları hala bilinmiyor. Bazı teoriler taşları kabilelerin bölgelerini işaretlemek için kullandıkları yönünde. Alessandro Volta doğmadan yaklaşık iki bin yıl önce Mezopotamya'da bugünkü gibi olmasa da elektrik vardı. Milattan sonra altı yılına ait bataryanın keşfi büyük sansasyon yarattı. Bitümle dolu, dar boğazlı on üç santimetre kavanoza korozyon izleri olan bir demir çubuk bağlanmıştı. Kavanozun içinde demir bir çubuk olan bakır bir silindir bulunuyordu ve içi asit ya da alkali ile doluydu. Batarya bir volt akımı üretebiliyordu. Bilim adamları bataryanın elektroliz işlemiyle vazoların üstüne gümüş uygulamasında kullanıldığını düşünüyor. bin dokuz yüz otuz altıda bir mezar kazısı sırasında Mısır arkeoloğu Walter Emery çömleklerin arasında günümüzde sabu diski olarak bilinen bir nesne keşfetti. Diskin yuvarlak bir şekli var ve adından da anlaşılacağı gibi bir ince taş bir tabağa benziyor. Bu keşiften sonra diskin işleviyle ilgili tartışmalar hararetlendi. Diskin yemek tabağı olduğuna dair teoriler vardı ama şekli pek tabakmış gibi durmuyordu.
Bir türlü lamba olduğuna dair teoriler de reddedildi. Bilim adamları bu diskin nasıl yapıldığı ve ne işe yaradığı konusunda hala bir açıklama getirememiş durumda. bin dokuz yüz elli ikide Danimarkalı arkeologlar ülkelerindeki bir turba bataklığında oldukça gizemli bir keşif gerçekleştirdi. Bu keşif milattan önce iki yüz yıllarında yaşamış Menov Kabala ismi verilen bir adamın bedeniydi. Beden bataklık sayesinde bozulmadan korunmuştu. Ellerinde tırnaklar, başında da saç vardı. Yalnızca yüzü ve kafatası ufak hasarlar almıştı. Beden çürümediği için ölüm sebebi anlaşılabilecekti. Ölüm sebebi kulaktan boğaza bir kesikti. Uzmanlar bedende başka yaralar da buldu ve hatta adam ölmeden önce ne yemek yediğini bile öğrendiler. Yeni Zelanda'da yaşayan moa kuşlarının soyu on beşinci yüzyılda soyu tükenmiştir. Bu kuşun boyu yaklaşık dört metre, kilosu da neredeyse iki yüz elli kilogramdı. Dünyanın her bir yanından arkeologlar bu kuşların kalıntılarından haberdardır ve yapılan buluşlara göre görünüşleri gerçeğe yakın bir şekilde tasvir edilirdi. Bu durum Yeni Zelanda'nın Owen Dağı'nda yapılan bir mağara kazısına kadar böyleydi. Mağarada mumyalanmış bir kuş pençesi bulundu. Durumu o kadar iyiydi ki sanki pençenin sahibi olan kuş daha yeni ölmüştü. Ancak sonrasında pençenin bir moa kuşuna ait olduğu anlaşıldı. iki bin on üçte birçok mamut mezarlığına ev sahipliği yapan Yakutistan'da bir mamut bedeni bulundu. Bir mamut cesedinin diğerlerinden farkı mamutun kanının taze olmasıydı. Bilim adamları mamutun gözlerini matkapla çıkarırken yanlışlıkla karnına çarptı ve mamutun karnından kan aktı. Cesedin mükemmel bir şekilde korunması ve içinden taze kan akmasının yanında bazı uzuvları sanki geçen zamandan hiç etkilenmemiş gibiydi. Bu keşif sayesinde bilim camiası mamut klonlamanın yakın gelecekte mümkün olduğu ümidine sahip. Torino kefeni Hazreti İsa'nın cesedinin çarmıhtan indirildikten sonra sarıldığına inanılan keten kumaştır. Bu kumaşın dini açıdan tartışmalara konu olmuş olsa da kefenin üzerindeki sakallı erkek yüzü silüeti bilimin inceleme alanına girmiştir. Torino kefeni bilim adamları için bilimsel açıdan değerli olmasının yanı sıra İsa'nın varlığına dair bir kanıt olarak görülür. Qin Hanedanlığı'nın imparatoru Qin Shi Huang on üç yaşındayken tüm Çin'i birleştirmeyi başarmıştır. Qin Shi Huang hüküm sürdüğü sırada kendi mezarını hazırlatmış, bu mezarın yapımı tam otuz sekiz sene sürmüştür. on üç yaşındaki Qin Shi Huang'ın aklına öbür tarafa asker götürmek gibi bir fikir gelmiştir. Bu sebeple terakotta ordusu ya da toprak askerleri olarak bilinen heykeller yapılmıştır. Ordu sekiz bin doksan dokuz tam teçhizatlı Çin askeri ve as heykellerinden oluşuyor. Toprak askerler bin dokuz yüz yetmiş dört, bin dokuz yüz seksen altı, iki bin ve iki bin dokuz yıllarında yapılan üç aşamalı bir kazı çalışması sonucu keşfedildi.
on iki bin yıllık dudak piercingi. Afrika'daki insanlarda yaklaşık on iki bin yıl öncesine ait bilinen en eski yüz piercinginin kanıtları ortaya çıktı. Keşif eski dişler üzerindeki yıpranmaya dayanarak yapıldı. Tanzanya'daki Olduvai Boğazı'nda Olduvai hominid O H bir olarak bilinen genç bir erkeğin fosilleşmiş kalıntıları keşfedildi. O H birin dişlerinin aşınmasını inceleyen araştırmacılar dişlerde, özellikle kesici dişlerde ve köpek dişlerinde yıpranma modelinin çiğnemekten aşınma yerine yüz süslemesi giyen insanlarda görülenlere çok benzediğine karar verdiler. Özellikle minenin oyulmuş şekli alt dudağa takılmış bir dudak piercingi olabileceğini düşündürüyor. kırk altı bin yıllık donmuş bir kuş. Bilim insanları buzul çağından kalma çok iyi korunmuş bir kulaklı toygar kuşunu inceliyorlar. Kuzeydoğu Sibirya'daki Belaya Gora köyü yakınlarındaki donmuş toprağa gömülü şekilde yer alan kulaklı toygar fosili bölgedeki yerel fil dişi fosil avcıları tarafından bulundu. Donmuş kulaklı toygar sonrasında testler için İsveç Doğal Tarih Müzesi'nden uzmanlar Nicolas Dussex ve Lav Dalin'a verildi. Karbon on dört metoduyla yapılan yaş testine göre kuş yaklaşık kırk altı bin yıl önce yaşamış ve yapılan genetik analize göre bu kuşun türü Eremophila alpestris de denilen kulaklı toygar. Dalen kırk altı bin yıllık kulaklı toygarın biri Kuzey Rusya'da, diğeri ise Moğolistan steplerinde olmak üzere günümüzde yaşayan iki kulaklı toygar alt türünün atası olabileceğini söyledi. Dalin, elde ettikleri bulguların son buzul çağının sonlarındaki iklim değişikliğinin yeni alt türlerin oluşumuna neden olduğuna işaret ettiğini belirtti. Kuşun çok iyi korunmuş olmasının sebebi büyük ölçüde donmuş toprak altında kalmış olması. Dussex, bu denli küçük ve hassas bir türün el değmeden kalmış olmasını pislik ve çamurun kademeli olarak depolanmasına ya da en azından zeminin göreli olarak sabit olmasına bağlıyor. Ona göre bu sayede kuşun vücudu ölüm anına çok yakın bir vaziyette korunmuş. Çalışmanın bir sonraki aşaması kuşun tüm gen dizilimini çıkarmak. Bilim insanları bu sayede kırk altı bin yaşındaki kuşun günümüzdeki türlerle olan ilişkisine ve toygarlardaki evrimsel değişikliklerin derecesini hesaplamaya ışık tutacak. Romulus'un mezarı. İtalya'nın başkenti Roma'nın kalbindeki forum alanında aylarca yapılan kazı sonrası şehrin kurucusu Romulus'a ait olduğu düşünülen bir lahit bulundu. Forumun altında yanında daire biçiminde bir sunak ile birlikte keşfedilen lahitte herhangi bir kalıntıya rastlanmadı. Bu nedenle arkeologlar milattan önce altıncı yüzyıla ait bu lahitin şehrin efsanevi kurucusu Romulus'a ait olup olmadığı konusunda emin olamıyor. Rivayete göre Romulus ikiz kardeşi Remus'u öldürdükten sonra milattan önce yedi yüz elli üç yılında Roma şehrini koruyor. Romulus ve ikiz kardeşinin yetim bebekler iken dişi bir kurt tarafından büyütüldüğüne inanılıyor. Şehrin sembolünde ve birçok heykelde ikiz kardeşlerin dişi bir kurt tarafından emzirilmeleri resmediliyor ve Roma şehrini emzirildikleri yerde kurdukları varsayılıyor. Tarihçiler ikiz kardeşlerin gerçekten yaşayıp yaşamadığı konusunda fikir ayrılığına düşüyor. Birçok kaynakta olası bir mezarın forum alanında olduğu varsayılıyor. Forumdaki kazıları yöneten Kolezyum Arkeoloji Parkı, Lahit'in Romulus'a ait olduğuna dair birçok delil olduğunu söylerken durumu sıradışı bir keşif olarak niteledi. Lahit'in içinde herhangi bir kalıntı olmaması sebebiyle arkeologlar mezarın kime ait olduğunun bilimsel olarak bilinemeyeceği fikrinde.